Selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz ola inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benim teybimin orijinal bu şekilde teyip. Aküyü değiştirdim. Aküyü değiştirince saat ekranından menüden bakıyorum. Menüde herhangi bir şey yok yani. Bu saatim yanıp sönmeye başlıyordu. Saat yanıp, yanıp sönmeye başlıyordu. Ayarlardan bulamıyordum. Nereden bulacağım, nereden bulacağım. Çok araştırdığımda YouTube'dan da baktım. Böyle hiçbir video yok. Hiç kimse de forumlarda vesaire de yapmamışlar. Normalde şu katranda basılı tuttuğumuz zaman şöyle bir netleşsin. Basılı tuttuğumuz zaman şu ekranda çıkmakta. Oradan ayarlıyoruz bir, iki, üç, dört diye basılı tutuyoruz ve geçiyor. Buna bir sefer bastığımızda ise şöyle bir daha netleşecek mi acaba? Bir sefer bastığımızda ise bakım saati aralığı çıkıyor. Ne kadar kaldığını gösteriyor. sekiz bin üç yüz kilometre. Ondan sonracığıma tekrar bu ekran gittikten sonra yarım kontakken basılı tuttuğumuzda ise saat ayarı yapıyor. Tekrar basıyoruz işte. Kaç olmasını istiyorsak ondan sonracığıma tekrar bunu dörde getirelim. Hemen saat şu anda on üç sıfır dört diyelim. Şöyle tekrar bastım, bastım, bastım. Bastım tekrar on üç sıfır dört. Ondan sonra bir sefer daha basılı tutuyorum. Normal saate geçiyor. Saate böyle basmaya devam ediyorum. Tekrar bir on üçe getirelim saatimizi. on iki, aa, on dört fazla oldu. Bir daha basalım. on üç, on dört. Ha, bir türlü ayarlayamadık. on üçe denk getiremedik. Neden? Hayırlısı olur inşallah. Yani vesselam demek istediğim arkadaşlar şu şekilde basılı tuttuğumuz zaman tekrar zaten saat yirmi dört saat mi olanını seçiyoruz. on iki saat mi, yirmi dört saat mi diye seçiyoruz oradan. O kendisi boşa düşüyor. Şu, o kadar çok araştırmama rağmen herhangi bir video vesaire bulamadım. Bilgilendirme amaçlı bu teyp ekranından çok fazla yok. Ee, olanlarda da normalde ekrandan, ekranlı olanlardan yapılıyor. Ee, bu daha mantıklı, daha, e, şey, e, yapılması daha kolay buradan. Ekranlardan, ekranlı olanlardan da var. Yapılması kolay. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz ola inşallah.